Yine hocamızla ilgili Vitor Pereira ile bağlantılı bir soru başkanım. Onunla devam etmek isterim. Medyada haftalardır gündem oluyor. Sezon başından beri neredeyse okuyoruz. Mesut Özil ile hocamızın arasında problem olduğu yönünde. Bu konunun aslı nedir? Bu konuda sizin yorumlarınız nelerdir başkanım?
Evet, burada sezon başından beri bir Van Persie olayı yaratılmaya çalışılıyor. İşte diyorum ki işte Fenerbahçe'nin hocasıysan hayatın zor, futbolcuysan hayatın zor. Evet, Mesut daha sık oynamak istiyor. Haklı olarak oynamaya aç. Sezon başında maç eksiğini giderebilmesi için aldığı süreler zaman içinde arttı. Hocamız Mesut'un neler yapabileceğini sadece hocamız değil hepimiz biliyoruz. Yani iyi bir Mesut'un yarattığı harikaları dünyada sayılı futbolcunun yaratabileceğini bizler de biliyoruz. Mesut'un kabiliyetlerini, becerilerini burada tartışmaya gerek yok. Oyun sistemiyle Mesut'un yapabildikleri belki zaman zaman örtüşmüyor olabilir. Ama hocamız da Mesut'a karşı ne bir ön yargısı var. Hatta Mesut'u en iyi nasıl değerlendirebileceğini de bizlere anlatıyordu. Mesut dolayısıyla aşık olduğu ülkesine, çocukluğundan beri taptığı takımına döndü ve dünyaya kendisini ne olduğunu ispatlamak istiyor. Ben de aynı şeyi söylüyorum. İnşallah da olur. Yani şampiyonluk kadar istediğim bir unsur. Mesut'u burada herkes çok seviyor. Yani çimcisinden ağaççısına, en genç futbolcudan, en yaşlı futbolcusuna kadar. Ama Mesut'un da artık işine odaklanması lazım. Ticari işleri bir yana koyup Fenerbahçe'ye nasıl en iyi katkıları veririm? Nasıl Fenerbahçe için en fazlasını yapabilirim? Bunlara odaklanması daha fazla gerekir. Fiziksel durumu da her geçen gün iyiye gidiyor ama ne talihsizliktir ki bir 10 günlük sakatlık yaşadı. Son maça, Kayseri maçına çıkmadan önce sadece bir idman yapabilmişti takımla. Dolayısıyla doğal olarak o kadroda yoktu. Sonradan geldi. Gördüğünüz oyunu nasıl çevirdiğini. Biz maçtan maksimum şekilde yararlanmalıyız. Bununla beraber Vitor hocamız Mesut'tan en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğini bir daha gözden geçirmeli. Ona yaratıcı ayaklarımıza daha uyan bir sistemi nasıl tesis eder? Onun üzerine çalıştığı için bunları söylüyorum. Ama böyle basında yaratıldığı kadar büyük bir sorun yok. Mesut oynamak istiyor. Oynamadığı için mutsuz. Zaman zaman da bunu dile getiriyor. Ama söylemek istediğim, hocanın da sorumlu elindeki kadroyu sadece Mesut değil, hepsini en iyi şekilde bu maratonda Nasıl kullanabilir mi? Daha iyi gözden geçirmesi gerekir diye düşünüyorum. Talihsiz sakatlıklar yaşadık. Şans hiçbir zaman yanımızda olmadı. Yani hangi takımın 3 kaptanı birden sakat bana söyleyin. Şanssız talihsizliklere biraz sonra geliriz. Ama hoca elindeki kadronun en iyi kadro olduğu bilincinde bunu da en iyi şekilde, en verimli şekilde kullanması gerekiyor. Burada esas olan Fenerbahçe'dir. Ne başkanı, ne hocası, ne herhangi bir sporcusu Fenerbahçe üstünde değildir. Esas olan Fenerbahçe'nin maç kazanması, puanlar alması ve neticesinde başarısıdır. Ve hepimiz de bu bilinçle, bu sorumlulukla işlerimizi yürütüyoruz.
Başkanım dilerseniz tribünlere geçmek isterim. Son birkaç haftadır yönetim istifa sesleri var tribünlerde. Başkan olarak bu konudaki yorumunuz ne olacak? Camiaya bu konuda ne mesaj vermek istersiniz?
Öncelikle herkesin görüşüne saygılıyım. Ben aynı kanaatte değilim. Arkadaşlarım da aynı kanaatte değiller. Ne olduğunu, niye olmadığını şimdi etraflıca konuşalım. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bizim sadece bu sezon değil, geldiğimizden beri hangi şartlarda bu kutsal görevi yerine getirmeye çalıştığımızı tarih yazacaktır. Konuşulanlar var, bilinmeyenler var, bilinip konuşulmayanlar var. Zamanı gelince tarih de yazacaktır. Bizler de bunu ifade edeceğiz. Ben burada mali konulara hiç girmiyorum. Ama bilin ki Fenerbahçe veya kulüp rakiplerimiz şampiyon olmak için bir efor sarf ediyorsa Fenerbahçe'nin en fazla 5 efor sarf etmesi gerekiyor. Ve taraftarlarımızın kendilerine şunu sormasını istiyorum. Niye Fenerbahçe'de olan bazı şeyler başka camialarda olmuyor? Bunun çok irdelenmesi lazım. Niye Fenerbahçe'deki atıyorum eski yöneticiler, diğer kulübün eski yöneticileri benzer hareketler içinde olmuyorlar? Veya Fenerbahçe'nin ayrılan bir sporcusu yorumcu olunca söz konusu Fenerbahçe ise ne kadar daha fazla tenkit, eleştiri, aman adil gözükeyim ayağını yapıyor yaparken diğer takımların eski sporcuların kendi kulüplerine ne kadar sahip çıkıyorlar, biz niye böyle değiliz diye kendilerini sormalarını istiyorum. Bu medyadaki Fenerbahçe sporcu olmayıp da yorumcular olur, Fenerbahçe yorumcular olur. Sorun taraftarlar kendinize. Niye söz konusu Fenerbahçe iken Fenerbahçe yorumcuların kulüplerin yaklaşımıyla diğer takımların yorumcuların kulüpleri yaklaşımları arasında siyahla beyaz kadar fark var? Tekrar sorun kendinize taraftarlarımız. Bazı federasyonlarda kulüpleri temsil eden İsimler var. Bu isimlerin bazıları eskiden kulüplerinde yöneticilik yapmış isimler. Nasıl oluyor da mesela Futbol Federasyonu'nda, sadece bunu bu sezon için söylemiyorum. Diğer takımların mensubu, yöneticiler, federasyon işlerine nasıl kendi kulüplerine sahip çıkıyorlar? Buna mukabil nasıl oluyor da Fenerbahçe'nin söz konusu Fenerbahçe temsil ettiği söylenen, biz kimseye vermedik federasyonu, o tarafta değiliz. Ama nasıl oluyor da Fenerbahçe en çok zararı Fenerbahçeli olan yöneticiler veriyor. Federasyonda olan yöneticiler. Bugün daha da berrak bir şekilde bu geçerli. Dolayısıyla ilk önce taraftarlarımız bilmesi lazım ki burada başarı yakalanacaksa en önemli unsur taraftardan geçmektedir. Bu saydıklarımı da göz ardı etmeden taraftarlarımızın bunu sorgulamasını istiyorum. Sosyal medya için de keza öyle. Diğer takımlarda böyle bir sosyal medya bölünmüşlüğü yok. Şimdi taraftarın tepkileri. Ben her zaman ne dedim? Taraftar hancıdır, geri kalan yolcudur. Her türlü gönülden samimi protestoya, eleştiriye boynumuz kıldan incedir. Saygım sonsuzdur. Ama gönülden ve samiminin altını çizmek istiyorum. Ve taraftarlarımıza doğal olarak bu sezona gelirsek 7 senenin, 7 sezondur yaşananların verdiği mutsuzluk, kırılganlık, beklenti, son 2-3 sezon, 2 sezonda özellikle çok iyi başlayıp 7-8 hafta iyi başlayıp ondan sonra bir düşüş yaşaması. Yine mi bu sezon bunu yaşıyoruz konumuna gelmelerini ve bununla ilgili endişelerini ifade etmelerini de gayet net bir şekilde anlıyorum.